Gaziantep'te arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumetli olan iki aile arasında çıkan kavga silah, sopa ve bıçakların kullanıldığı meydan savaşına döndü. Bir kişinin hayatını kaybettiği kavgada ikisi ağır, 9 kişi yaralandı.
Bir tane daha gelebilir mi? Bir şey soracağım.
Olay sabah saat 09.00 sıralarında meydana geldi. İddiaya göre arazi anlaşmazlığı nedeniyle uzun süreden beridir husumetli olan Köroğlu ve Çetin aileleri sabah saatlerinde mahallenin çıkışında karşılaştı. Sözlü tartışmaya tutuşan iki aile üyeleri tartışma dozunun yükselmesiyle birbirine saldırdı. Yaşanan tartışma bir anda büyüyerek silah, sopa ve bıçakların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Meydan savaşına dönen kavgaya müdahale eden mahalle sakinleri iki aileyi yatıştırmakta zorlanırken ihbar üzerine mahalleye çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Kavgada bir kişi hayatını kaybederken ikisi ağır, 9 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla kent merkezindeki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Mahallede geniş çaplı güvenlik önlemi alan jandarma ekipleri kavgaya ilişkin inceleme başlattı.